Arkadaşlar öncelikle selamünaleyküm. Bugün PlayStation 5 koluyla telefonda nasıl oyun oynayabiliriz onu size göstereceğim. Öncelikle PlayStation logosuna ve ekran görüntüsü alma tuşuna basılı tutuyoruz. Yani Bluetooth fonksiyonunu açıyoruz wireless kontrol cihazımızın. Hemen yapayım. Şu an açık. Daha gelmedi. Tarayalım şöyle. Hala çıkmadı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi cihazımız çıktı. Şöyle eşleştirdik. Şu an cihazımız bağlandı. Şu an cihazımızdan kontrolleri yapıyoruz. Hatta bakın bir yerlere falan girmeye çalışıyorum. Şöyle kaydıralım. GTA San Andreas'e girelim. Mesela şu an oyunumuza giriş yapıyoruz. Şu anda oyunumuza giriş yaptık. Şu an telefon kontrolleri var gördüğünüz üzere. Daha şu anda evden çıkalım. Ama PlayStation kolumuzu herhangi bir tuşuna basıp gördüğünüz üzere şu an tuşlar gel, telefon dokundum. Şu an PlayStation'dayım, tuşlar kayboldu. Araç binme tuşuna yani üçgene bastım ve gördüğünüz gibi hangi tuşu nerede kullanacağımıza dair her şeyi söylüyor. Bakın.
Anybody here see my lizard? Show, get in. Hey, this is soggy endo.
Daha bakın. Bütün her şeyi de kullanabiliyorum. Hatta gazı az vereyim. Bakın gazı az veriyorum. Yani o tetik sensörü de çalışıyor. Şu an gaz fullde. Az fren veriyorum. Görün, yavaş yavaş duruyor. Ani fren veriyorum. Aniden duruyor. Nitro basıyorum.
Fren yapıyorum. Yani GTA 5 kontrolleri gibi düşünün. Ama biraz daha karışık. Daha bakın şöyle radyoyu falan da açabiliyoruz. Şöyle yuvarlakla sağ, kareyle sola, üçgenle araçta iniyoruz. X'le de eğer nitromuz varsa nitro kontrollerimizi sağlıyoruz. Yani böyle güzel bir şey olmuş. Yani ben de az önce bir deneyeyim dedim. Baktım oluyor. Dedim sizlerle paylaşayım. İşten gelince falan PlayStation açmak çok zor geliyor. Bunu açıkçası. Ama böyle çok kolay bir şekilde, rahat bir şekilde direkt telefonumu açıp telefonumu herhangi bir yere sabitleyip böyle kumandadan oyun oynamak çok keyifli. Metro yolculuklarında falan da özellikle uzun süren Marmaray yolculuklarında, otobüs yolculuklarında, araba yolculuklarında çok keyifli olur bu fırsatı kullanmak PlayStation 5 oyuncuları için. Ne kontrollü?
I can see all those
Uzaktan bağlantı sistemi vardı. Onun adını unuttum. Remote kontrol. Remote kontrol için PlayStation cihazınızın açık olması gerek. Ve bu da eğer ki evinizde başka birisi yaşamıyorsa, yani tek yaşıyorsanız bu biraz sıkıntı oluyordu ama eğer ki böyle destekleyen oyun varsa çok daha iyi oluyor. Ve sanırsam bu özelliği herhangi bir milyoncudan alacağımız kontrolcüyle de yapabiliriz gibime geliyor. Çünkü bu gördüğünüz gibi A yazıyor. Yani <clears throat> Xbox'a göre ayarlanmış kontroller. Yani herhangi bir Rampage'den, Rampage markasına ait kontrolcüden de yapılabilir. İşte 1 milyoncudan alınan DualShock'larla da olabilir. Yani yapılabilir şeyler, yani imkanınız varsa yapmanızı tavsiye ederim. Ya da deneyecekseniz boşa denemeyin. Ben PUBG'de denedim. PUBG'de çalışmıyor. Sadece sağ taraftaki yani L3 tuşu, kontrolcü tuşu, joystick sadece böyle hafif hareket ettirmenize olanak sağlıyor. Onun dışında herhangi bir fonksiyon çalışmıyor. Haberiniz olsun. Yani neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir, umarım sevmişsinizdir. Başka videolarda <clears throat> görüşmek üzere. Hayırlı günler. Hayırlı, unuttum neydi? Hayırlı akşamlar.